2022 model Ford Courier Deluxe aracımıza orijinal şekilde cruise kontrol, montaj ve aktivasyonu yaptık arkadaşlar. Çerçevemizi değiştirdik. Orijinal şekilde tuşumuzu takıp aktivasyonunu yaptık. Ve aracın tüm gizli özelliklerini açtık. Şöyle olduğu yere de göstereyim size. Şu an seti görüyorsunuz, çalışıyor gayet bir şekilde. Off'a bastığımızda kapanır. Kapandı. Birazdan testini yapacağız. Ayrıca bu aracın tüm gizli özelliklerini açtık. Açılan özelliklerin detaylarına ekteki broşürden uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2022 model Ford Courier Deluxe aracımıza orijinal şekilde cruise kontrol, montaj ve aktivasyon yaptık arkadaşlar. Testini yapıyoruz şimdi. Cruise kontrol bu şekilde. Şu an ona basıyorum şöyle. Seti gördünüz. Şu an 50'ye ayarladım. Hız sabitlemeyi görüyorsunuz. Sağda gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Buradan arttırabiliyoruz. 60 yapalım. 60'a kadar getirdik. 60'da sabit şu an. Ayağımız gazda değil, gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Buradan hafızayı alıp ondan sonra devre dışı bırakabiliyoruz veya frene bastığımızda otomatik bir şekilde devre dışı kalıyor. Şu an frene bastım. Devre dışı kaldı. Tekrardan sete bastığımda aynı kaldığı yerden devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ve ayrıca bu aracın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Açılan özelliklerin detaylarına ve uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.